Aramızda şifa bulalım.
Allah razı olsun.
Ben de size teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak hizmetinizi daim eylesin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Amin inşallah.
Sizin iştiyakınız, arzunuz olmasaydı bu programlar çıkmazdı.
Estağfurullah. Yine olurdu. Allah razı olsun.
Teşvik ettiniz, şey yaptınız, böyle bir hayra vesile oldunuz.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Öncelikle izleyenlerimize, sonra size, sonra buradaki kardeşlerime, Nur Aktan'a, Yusuf'a, Cemil kardeşime otuz gün boyunca bize destek oldular.
Yusuf'a. Evet, evet.
Allah hepsinin ecrini, mükafatını âli kılsın.
Allah razı olsun. Amin inşallah.
Allah yar ve yardımcılar olsun.
Evet.
Siz son sözlerinizi söyleyin, duayla bitirelim inşallah.
Eyvallah.
Ben bir son dua edelim.
Tamam inşallah. Birinci bölümden bugüne e, bu yolculuğun böylelikle sonuna geldik. Rabbim bu yaptığımız hizmeti, yapmaya çalıştığımız hizmeti bizden bir salih amel olarak kabul buyursun inşallah. E, daha önceden de bahsettim. Ha, Ahmet Tevfik kardeşim de unutmayalım. O da Uşak'tan o hatimlerinizi toplayan, bu işlerin afişlerini hazırlayan, duyurularını hazırlayan Rabbim ondan ve onun ecdadından da razı olsun inşallah.
Evet, evet, Allah razı olsun. Allah yardımcısı olsun.
Ona da selam olsun buradan Ahmet'imize. İnşallah bir iki ay içerisinde biz Mekke, Medine ve o Arap Yarımadası'na, Suudi Arabistan'daki çekimleri tamamladıktan sonra Allah nasip ederse kitaplarımız da ilginize sunulacak. Bu, bu Ramazan'ın hizmetiydi. İnşallah bu kanalımızda, YouTube kanalında Allah ömür verdiği sürece, ayaklarımızı sabit kıldığı sürece bizler Allah'ın dinine hizmet etme muradıyla burada olacağız. Yeni seri programlarımız olacak. Çocuklar için bir siyer programı hazırlığındayız. İnşallah onu başlatacağız. Dua edin. Türkiye'de Muhammed Emin Hocam gibi çok çok kıymetli insanlar var. Rabbim sayılarını arttırsın. O insanları her neredelerse onları arayıp bulup onların ellerinden öpüp istirham edip onları inşallah buraya davet edeceğiz ve burada böyle hayırlı işler yapmaya son nefesimize kadar Allah nasip ederse devam edeceğiz. Sizler de bize abone olarak kanalımıza sahip çıkarak desteklerseniz çok memnun oluruz. Katıldığınız için, bu yolculukta bize eşlik ettiğiniz için, not aldınız, Twitter'dan tweetler yazdınız, yorumlar yazdınız. İnanın birçoğunu görüp okumaya çalıştık ama çok fazlaydı. Haklarınızı helal edin. Ne olur üzerinize alınmayın. Hepsine dönecek vaktimiz olmuyor. Ama biz görebildiğimiz hepsine e, teşekkür ediyoruz. Bize o muhabbetinizi iletmek için yaptığınız her girişim için ayrı ayrı her birinize teşekkür ediyoruz. Güzel yol kardeşlerim, yol arkadaşlarım benim.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Sürçülisanlarımız olmuştur.
Her bir sürçülisan ettiyse kafa öyle demiş ya, bu programda her ne güzelliğe rast geldiyseniz hepsi Cenab-ı Allah'ın lütfudur.
Yani evet.
Her ne nahoşluk gördüyseniz o da benim öz malımdır demiş.
Benim nefsimdedir.
O da bizdendir.
Aynen öyle.
Haklarınızı helal edin. Biz de insanız, yanılmış olabiliriz.
İnşallah. Allah da bizleri affetsin.
Amin.
Kardeşlerimiz de affımız için inşallah dua etsinler.
Amin.
İnsanız çünkü bazen söz maksadından farklı noktalara kayıyor.
Tabii tabii olabiliyor. Tabii.
Allah ondan dolayı da bizleri bağışlasın.
Hüsnü zannınızı talep ediyoruz öyle yanlışlarımız için. Evet hocam bir dua edelim mi inşallah? Haydi bismillah.
Eyvallah, edelim ve bitirelim inşallah. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain.
Allah'ım şu aziz ve mübarek ayda bu mübarek ayın şanına, şöhretine, şerefine layıkıyla karşılık verme adına bir ay boyunca burada senin peygamberini anlama adına bir araya geldik. Ya Rabbi şu bir araya gelişimizi hepimizden salih bir amel olarak kabul buyur.
Amin.
Ve yarın amel defterleri açıldığı zaman inşallah karşımıza yüzümüzü ak edecek bir amel olarak çıkar ya Rabbi.
Amin.
Yüzümüzü karartacak, benim için değildi dedirtecek bir şekilde çıkarma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Senin peygamberini anlatabilmek çok kolay bir şey değil. Bu cüretkarlığımızdan dolayı senin affına, merhametine sığınıyoruz. Yarın senin peygamberinle de karşı karşıya geldiğimizde onun yüzüne bakacak yüzler ver bizlere Allah'ım.
Amin.
Onun emanet ettiği sancak şu anda boynu bükük. Dünyanın dört bir tarafına ulaştırmamız gereken onun risalet sancağını biz götüremedik. Bizim yüzümüzden insanlar İslam'ı sevemedi. İslam'la aralarındaki o perdeleri kaldıramadılar. Biz hakkıyla temsil edemedik. Sözü çok söyledik ama hayatlarımız o sözlerimizi tasdik etmedi. Hayatların tasdik etmediği sözlere de insanlar teveccüh etmedi. Ya Rabbi biz bunun hakkını bu kadarıyla verebildik. Yüzümüze gözümüze belki bulaştırdık. Ama sen yine de bizlerin bu küçüklüğüne, bu kusurlarına rağmen bizleri affeyle ya Rabbi.
Amin.
Bu güzel davaya, bu güzel mirasa sadakat gösterenlerden eyle bizleri Allah'ım.
Amin.
Bugün dünyanın dört bir tarafında imandan mahrum olan bir sürü insan var. Şu memlekette imanı tanımadığı için, Kur'an'ı tanımadığı için, peygamberi tanımadığı için, ezanın çağrısının ne anlama geldiğini bilmediği için, yanlış yanlış tavırlara gösterdiği tepkilerden dolayı imanla arasına mesafe koyan insanlar var. Allah'ım kalpler senin elindedir. Beceremedik belki biz duyurmayı ama kalpleri eviren çeviren sensin, sensin. Çevir kalpleri bütün insanlığın İslam'a ya Rabbi.
Amin.
Ve bir an önce imanla buluştur mahrum olan yürekleri. Ve bir an önce imanla buluştur imanla arasına mesafe koyan o mahrum yürekleri ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Ebu Cehillerin, Ebu Leheb'lerin, Ukbelerin, Şeybelerin çok olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Onların karşısına çıkacak Mus'ab yürekli adamlarımız yok. Ammar yürekli adamlarımız yok. Yürüyüşüyle toprağı inletecek Hamzalarımız yok. Adaletiyle hakkı temsil edecek Ömerlerimiz yok. Biz bu işi beceremedik ya Rabbi. Yüzümüze gözümüze bulaştırdık.
Eğer hakkıyla temsil edebilseydik bir sözümüzle nice nice kapalı kapılar açılır, nice nice yüreklere dokunurdu. Ama bizim neslimizden arkamızdan gelenlere bu işin hakkını verebilecek liyakatler ver ya Rabbi.
Amin.
Çoluk çocuğumuzu Mus'ab'ın sevdasıyla dirilt ya Rabbi.
Amin.
Çoluk çocuğumuzu Sümeyra anamızın sevdasıyla dirilt ya Rabbi.
Amin.
Onların yüreklerine bizim sadece dedikodusunu yaptığımız sahabeyi sevdir Allah'ım.
Amin.
Sahabe deyip kalpleri duracakmış gibi olsun Allah'ım.
Amin.
Ebu Eyyub El Ensari'nin şu topraklara getirdiği bu cihat sevdasını dünyanın dört bir tarafına duyurabilecek kadar senin davana aşık olabilecek insanlar olsunlar ya Rabbi.
Amin.
Bizi sadece ve sadece bu işin sözünü söyleyenlerden etme Allah'ım.
Amin.
Hakkıyla bu davaya hizmet edebilmeyi bizlere kolaylaştır Allah'ım.
Amin.
Ellerimizi bırakma Allah'ım. Ayaklarımızı kaydırma Allah'ım.
Amin.
Şu gelen bayramı şu ümmetin yeniden dirilişine vesile kıl Allah'ım.
Amin.
Şu ümmet iki milyar olmuş olmasına rağmen kalitesini kaybetmiş bir halde adalet yok, merhamet yok. Merhamet olmadığı için birbirimize kardeşlik hukuku çerçevesinden de bakamıyoruz. Düşman da bizim merhametsizliğimizden istifade ediyor. İyice bizi birbirimize düşürüyor. Ya Rabbel Alemin, kalplerin sahibi sensin. Ne olur kalplerimizi evir çevir ve hakikate ulaştır ki hakkıyla bu ümmetten olmanın güzelliğini ortaya koyabilelim. Şu bayramla bize çifte bayramlar yaşat Allah'ım. Kaybettiğimiz izzeti yeniden kazandırt Allah'ım. Yeniden izzet elbisesini giyebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Yeniden dünyaya İslam'ın mesajlarını duyurma adına liyakatlerimizi çevir Allah'ım. Yeniden bu manada ehliyet sahibi insanlar olarak senin dinine hizmet noktasında bizlere yardım eyle Allah'ım. Ve son sözümüz ya Rabbi, bir ay boyunca burada senin peygamberini anlamaya, o peygamberin mübarek ellerinde yetişen sahabeyi tanımaya çalıştık. Onların bize söyledikleri her sözü anlayabilecek bir anlayış, kavrayabilecek bir akıl ve zihin, hissedebilecek bir kalp, onların mesajlarını yaşayacak bir beden bizlere nasip eyle Allah'ım. Ve dünyanın neresinde olursa olsun şu meclise arkadaş olan, yoldaş olan bütün kardeşlerimizi yarın peygamberinin sofrasında cennette buluştur Allah'ım. Ve orada bize konuşan o olsun Allah'ım. Onun sesini ondan duyabilmeyi ve cennette ona yoldaş olabilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Peki. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Ahiriniz evvelinizden hayırlı olsun inşallah.
Emin Evim'in katkılarıyla hazırlanan Herkes İçin Siyer sona erdi.